Sevgili Durmaz Emlak takipçileri, yine bugün Balıkesir Gönen Plevne Mahallesi'ndeki ana yola 0 6050 metrekare yerimizi çekim için geldik. Şu an içerisinde 100'e yakın ceviz ağacı bulunan iki katlı ruhsatı olan evimizde sizlerle beraber paylaşacağım. Yerimizin elektrik, su sorunu yok. Her şey mevcut. Şu an size sınırlarından çekimi devam ediyorum. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları da var. Elma, hurma. Bu ayrıca kadastral yolu. Sınırımız oradaki çama kadar dayanıyor. Bu da evimizin iki katlı altı depo gibi. Üst katında da iki oda bir salonu var. Burası depo gibi kullandığımız yerin kapısı. İçerisinde suyu da mevcut. Şöyle göstereyim size. Böyle küçük bir bahçede domates, biber, fasulye gibi ekilmiş. Cevizler de olmak üzere. Evimizi bir de şöyle göstereyim. Her tarafı ağaçlarla kaplı. Ayrıca su yerimiz, santrafişimiz. Gördüğünüz gibi sulama borularımız burada.
Çanak antenimiz. Girişimiz bu şekilde. Güzel bir balkona sahip. Manzarası da güzel. Bakalım bu yerimiz kimin olacak? Sevgili Durmaz Emlak takipçileri, sizlere en iyisini, en uygununu, en ucuzunu bulmak dileğiyle tekrardan hoşça kalın.